Selda'dan Doğal Lezzetler. Mutfağıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir bakla yemeği yapacağız. Herkesin sevebileceği, herkesin damak tadına göre inşallah beğenirsiniz. Öncelikle baklalarımızı bu şekilde ayıkladık arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Güzelce yıkadım. Süzgeçten geçirdim. Şimdi baklalarımızı bir yemek kaşığı dolusu limon suyu arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolu dolu da bir tane un döküyoruz. Üzerine çıkıncaya kadar da su dökeceğiz arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız unlarını. Ununu limonunu güzelce karıştıracağız. Bu baklalarımızın kararmamasını sağlayacak arkadaşlar. Piştikten sonra da baklalarımız yemyeşil güzel bir görüntü rengi olacak. Üzerine gömünceye kadar suyun içerisinde bırakacağız. Tam şimdi mevsimi arkadaşlar. Her sebzeyi mevsiminde yemek gerekir. Hepsinin ayrı bir vitamini var, lezzeti var. Bu şekilde arkadaşlar üzerine gömünceye kadar bu şekilde suyunu koyduk. Bu burada bu şekilde beklerken malzemeleri hazırlayana kadar 10 dakika beklese yeterli. Biz bu arada malzemelerini hazırlamaya geçelim. Malzemelerimizi hazırladık. 10 dakika baklamızın o şekilde kalması yeterli geliyor. Ocağımızın altını açıyoruz. <clears throat> Baklamızı zeytinyağlı yapacağız arkadaşlar. 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı koydum ben. Bir kahve fincanı. Nasıl ölçerseniz. Burada orta boy bir tane soğanım var. Soğanımızı da koyuyoruz. Hafifçe pembeleşinceye kadar kavuruyoruz soğanımızı. Malzemelerimiz çok basit arkadaşlar. Dereotumuz var bir tutam. Dereotu çok yakışıyor. Sevmezseniz kullanmayabilirsiniz de. Bir yemek kaşığı domates salçam var. Karabiberim, tuzum var. Soğanımız hafif pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyoruz.
Dediğim gibi dereotunu kullanmayabilirsiniz ama dereotu baklaya gerçekten çok yakışıyor. Tamamen sizin kendi damak tadınıza kalmış. Bir yemek kaşığı da unum var arkadaşlar. Tekrardan üzerine ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı yeterli geliyor. Şimdi güzelce baklamızı, soğanımız hafif pembeleşene kadar 10 dakikayı geçti baklamız. Bakın görüyorsunuz. Suyun rengini bile çıktı sanki. Dediğim gibi baklamız yemyeşil olacak. Bu şekilde yaptığımız zaman. Şimdi güzelce süzgeçten baklamızı yıkıyoruz arkadaşlar. Soğanımız pembeleşinceye kadar süzgece alıyoruz. Güzelce yıkayacağız baklamızı. Evet arkadaşlar, soğanımız pembeleşti. Çok fazla yakmıyoruz soğanımızı. Ölmesi yeterli geliyor. Bir yemek kaşığı domates salçamızı koyuyoruz. Salçamızın birazcık çiğ kokusu gitsin arkadaşlar. Birazcık kavuruyoruz. Baklamızı bakın görüyorsunuz güzelce yıkadık. Baklamızı da tenceremize koyuyoruz. Birazcık suyunu salıncaya kadar kavuralım arkadaşlar. Bu yemeği yapın, gerçekten tekrar tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Tam mevsimi. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Görüntüsü güzel oluyor. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Güzelce baklalarımızı birazcık suyunu salıncaya kadar orta ateşte biraz kavuracağız arkadaşlar. Çok kolay bir yemek. Gerçekten çok kolay ve harika bir lezzeti olan bir yemek. Birazcık suyunu salıncaya kadar kavuralım. Evet, suyunu hafifçe saldı. Bakın görüyorsunuz.
Kesinlikle rengi kararmayan arkadaşlar, bu şekilde yemyeşil pişen harika bir bakla yemeğiniz olacak. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde suyunu saldı bakla yemeğimiz. Şimdi burada bir yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu bu şekilde üzerine döküyoruz. Bir yemek kaşığı yeterli. Baklamız yarım kilo arkadaşlar. Yarım kilo baklanın ölçüsü benim yaptığım. Bu şekilde birazcık kavuruyoruz. Yemeklerinizi kısık ateşte ağır ağır pişirin arkadaşlar. Zamanınız varsa gerçekten daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Unumuzu bu şekilde üzerine dökelim. Bir yemek kaşığı. Çok dolu dolu olmasın unumuz. Bir yemek kaşığı. Normal bir yemek kaşığı olsun silme. Burada bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığından birazcık fazla tuzum var. Baharatımızı da döküyoruz. Dediğim gibi kavrulan yemek her zaman güzel oluyor arkadaşlar. Bütün baharatı, tuzu, yağı, her şeyi birbiri içine geçiyor. Gerçekten bu yemeği deneyin, tekrar tekrar yapacaksınız. Size garanti ediyorum. Benim yıllardır annelerimizin yaptığı bir bakla yemeği. Yıllardır yapılan bir yemek. İnşallah denersiniz. Gerçekten beğeneceğinize eminim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar sıcak suyum var burada. 200 milimlik bardakla suyunu ölçülü koyun. 2 bardak su koydum ben. Hafifçe üzerine gelsin. Çok fazla sulu olmasın. Bazı sebzeler çok fazla su çekiyor. Bazı sebzeler daha az su çekiyor arkadaşlar. Sebzesinden sebzesine de değişiyor. Gördüğünüz gibi bakın, baklaların üzerine gelmesin. Bu şekilde 200 milimlik bardakla 2 su bardağı su koydum arkadaşlar.
Tuzuna bakın, ona göre tuzunu ilave edin. Bakla birazcık zor pişen bir yemek. Kısık ateşte pişirin. Kapağını kapatın. Kısık ateşte 2 su bardağı suyla arkadaşlar arada bir de karıştırın. Birazcık fazla zor pişen bir yemek. Bu şekilde en son indirirken de dereotunu koyacağız arkadaşlar. Kısık ateşe vereceğiz. Eğer su gerekirse tekrardan su ilave edin arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi fazla koyarsak sulu bir yemeğimiz olur. Kıvamı tutmaz. Bu şekilde sıcak suyu hazırda tutun. Bakarsınız eğer gerekirse tekrardan birazcık su ilave edin arkadaşlar. Kapağımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kısık ateşe veriyoruz. Baklalar yumuşayıncaya kadar arkadaşlar pişireceğiz. Altını kısıyoruz. Gerçekten harika bir yemek. Görüntüsü bakın asla kararma olmayacak. Pişecek, bu şekilde yemyeşil kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Bakın görüyorsunuz gerçekten muhteşem. Asla kararma yok, yemyeşil gördüğünüz gibi. Bakın. Kesinlikle yemyeşil, harika. 2 su bardağı suyumuz yeterli geldi arkadaşlar. Kıvamı da güzel bakın. Çok güzel pişti yemeğimiz. Piştiğini nereden anlıyoruz? Bakın çok aşırı derecede de yumuşamasın. Çatalınızı batırın. Bakın yumuşacık olmuş. Yemeğimiz dinlenirken de pişecektir. Şimdi dereotunu, bir tutam dereotunu üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde harmanlıyoruz. Gerçekten bakın görüntüsü muhteşem. Harika bir kıvam arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Denemenizi çok isterim arkadaşlar. Kesinlikle deneyin, beğeneceksiniz. Garanti ediyorum size. Bakın görüyorsunuz görüntüsü muhteşem. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.